Bir zamanlar, denizin derinliklerinde yaşayan Mavi isimli bir balık vardı. Mavi, diğer balıklardan farklı olarak parlak mavi pullara sahipti ve bu pullar gece olduğunda ay ışığıyla parıldardı. Fakat Mavi çok yalnızdı, çünkü diğer balıklar onun kadar cesur değildi ve geceleri yüzmeye korkarlardı. Bir gece, Mavi denizin yüzeyine doğru yüzdü. Ay ışığı suya öyle güzel bir şekilde vurmuştu ki, kendini adeta bir masalın içinde hissetti. Tam o sırada, ay ışığından oluşan bir köprü gördü. Bu köprü, gökyüzüne doğru uzanıyordu. Mavi cesaretini toplayarak köprüye çıktı ve yukarı doğru yüzmeye başladı. Köprünün sonunda onu Ay Dede karşıladı.
Hoş geldin Mavi.
Dedi Ay Dede, "Senin cesaretin ve ışığın, yıldızların bile dikkatini çekti. Bize hikayelerini anlatır mısın?" Mavi, başından geçen maceraları ve denizin altındaki güzellikleri anlattı. Ay Dede, Mavi'yi yıldız tozuyla ödüllendirdi ve onu gökyüzünün bir parçası yaptı. O günden sonra Mavi, gökyüzünde bir takım yıldız olarak parladı. Her gece, çocuklara hikayeler anlatmak için ışıldadı. Denizin derinliklerinde yaşayan diğer balıklar, Mavi'yi gökyüzünde gördüklerinde onun cesaretine hayran oldular ve geceleri yüzmeye başladılar. Böylece Mavi'nin ışığı, hem denizi hem de gökyüzünü aydınlattı.